Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sahura kalkın çünkü sahurda bereket vardır. Bizim orucumuzla ehli kitabın orucunun farkı sahurdur. İstanbul'un Evliyaları programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Bugün Beşiktaş'ta bulunan Şeyh Yahya Efendi Türbesi'ni sizler için ziyaret edeceğiz. Şeyh Yahya Efendi Türbesi'nin hikayesini ve buraya nasıl geleceğinizi sizlere anlatacağız. İstanbul'un Evliyaları programı Şeyh Yahya Efendi Türbesi ile başlıyor. Şeyh Yahya Efendi, Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi, Boğaz'ın manevi koruyucusu, denizcilerin piri. Matematik ve geometriyi bilen, ilim irfan sahibi, şair ve ikram ehli Şeyh Yahya Efendi dergahına gelenlere aşık diye hitap ederdi. Osmanlı donanması Topkapı Sarayı'nın ve halkın sevgisini kazanan Yahya Efendi'den dua almadan sefere çıkmazdı. Günümüzde de yaşamı ziyaretçilerine ilham vermeye devam ediyor. Osmanlı donanmasından onlarca gemi sefere çıkmadan önce Boğaz'da Ortaköy kıyısına yanaşır, tüm mürettebat güvertede dikkatle karşılarındaki tepeye bakarlar. Huşu içinde bekleyen askerlerin "Ey ya Molla" çağrısı Boğaz'daki sessizliği bozar. Yeşillikler arasındaki tepede denizcilerin piri olarak adlandırılan manevi önder belirir. Ellerini havaya kaldırıp Osmanlı donanmasının savaştan zaferle dönmesini Allah'tan niyaz eder.
Donanma askerlerinin her bir ferdi de yüksek sesle amin der, Akdeniz'e doğru yol alır. Söylenen bu manevi önderin duası alınmadan ne Osmanlı donanması sefere çıkar ne de İstanbul'un balıkçıları ava. Bu Osmanlı geleneği manevi önderin vefatının ardından da yıllarca sürdürülmüş. Ey ya molla sözü ise denizcilerin kullandığı heya molaya dönüşmüş. Günümüzde de bazı balıkçılar motorlarıyla kıyıya yaklaşıp tepedeki kabrine doğru dönerek ruhuna Fatiha okuyor. Bazı kaptanlarsa Fatiha okumadan boğazdan geçmiyor. Denizcilerin piri olarak adlandırılan bu manevi önderse Şeyh Yahya Efendi'den başkası değil. Günümüzde de Şeyh Yahya Efendi'nin boğazı ve denizcileri koruduğuna inanılıyor. Şeyh Yahya Efendi'nin türbesi Beşiktaş'ta Yıldız Parkı'nın yanında Çırağan Sarayı'nın karşısında Boğaz'a Nazır Yahya Efendi Camii'nde bulunuyor. Bu manevi ve tarihi kişiliğin türbesini ziyaret etmek için Ortaköy'den, sahilden Yahya Efendi sokağındaki taş döşeli yokuştan yukarı doğru çıkıyoruz. Onlarca ziyaretçi de Yahya Efendi e, camisine ve türbesine ulaşmak için yola çıkıyorlar. Denizcilerin piri, gönüllerin sultanı Şeyh Yahya Efendi'nin İstanbul'a geliş hikayesi bambaşka. beş yüz yirmi iki yıl önce Trabzon'da dünyaya gelen Yahya Efendi, Şehzade Selim'in, Yavuz Sultan Selim'in yani, Trabzon'da Sancak Bey'i olduğu dönem oğlu Süleyman'la süt kardeş oluyor. Kanuni Sultan Süleyman da aynı hafta doğmalarına rağmen Yahya Efendi'ye hep hürmet gösteriyor. Ona abim, hocam diye hitap ediyor. on yedi yaşına kadar Trabzon'da yaşayan Yahya Efendi sık sık şehir dışındaki bir mağarada inzivaya çekilip Allah'ı zikrediyor. Rivayet odur ki bu durum yedi yıl sürüyor. Trabzon'da artık öğrenebileceği bir şey kalmadığı kanısına varınca İstanbul'a yolu düşüyor. Dönemin en büyük alimlerinden dersler alıyor. Eğitiminin ardından da Yahya Efendi senelerce müderris, müderrislik görevini sürdürüyor. Ta ki rüyasında gördüğü Beşiktaş'taki denize nazır araziyi kendi parasıyla alana dek. Yahya Efendi'nin bin beş yüz otuz sekizde Beşiktaş'ta kurduğu dergah bir külliye görevi de üstleniyor.
Dönemin en önemli mutasavvıflarından olan Yahya Efendi burada medrese, hamam, münzevi kişiler için hücreler ve çeşme yaptırıyor. İnşaatıyla da bizzat ilgileniyor. Medreselerinde birçok öğrenci yetişiyor. İslami ilimler ve tıp öğreniyor bu öğrenciler. Devlet erkanından tutun da Müslüman olsun olmasın dergahı herkese açıktır Yahya Efendi'nin o zamanlar. Halkın sevgisini kazanan Yahya Efendi Beşiktaş'a yerleştikten sonra da Beşiktaşlı Şeyh Yahya Efendi olarak anılıyor. Sarayla bağı hiç kesilmiyor. Bilgisine başvurulan bir alim olarak hep hürmet görüyor. Kanuni Sultan Süleyman Yahya Efendi'yi makamına asla çağırmaz. Beşiktaş'taki dergahında onu ziyaret edip gönüllere ferahlık veren sohbetlerine bizzat katılır, ondan feyz alır, gönlünün sultanı olur. Yahya Efendi ile ilgili ben bunları anlattım sevgili seyirciler. Şimdi de bizlere tarihçi yazar Koray Şerbetçi daha detaylı bilgiler verecek. Şeyh Yahya Efendi'yi biraz da Koray Şerbetçi ile konuşalım. İstanbul'un manevi koruyucularından, Boğaz'ın manevi koruyucularından biri olan Şeyh Yahya Efendi Hazretlerinin türbesinin içindeyiz sevgili seyirciler. İstanbul Avrupa yakasında Beşiktaş ilçesinde bulunuyor Şeyh Yahya Efendi Hazretlerinin türbesi. Ben sizlere anlattım, bilgi verdim Şeyh Yahya Efendi ile Hazretleri ile ilgili. Şimdi de detayları e, tarihçi yazar Koray Şerbetçi hocam bizlere anlatacak. Hocam tekrar merhaba.
Merhabalar, gerçekten önemli bir kişilik yani Yahya Efendi. O yüzden önün sandukası önünde bulunduğumuz bu manevi lider, ee, söylediğin gibi İstanbul'un özellikle Boğaz'ı koruyan dört büyük manevi muhafızdan birisi. Neden önemli? Çünkü tarihi süreç içerisinde de önemli bir yer işgal ediyor. bin dört yüz doksan dört senesi, yer Trabzon. Trabzon'da iki tane haberci iki tane babaya haber götürüyor. Bu götürdüklerinden birisi Trabzon kadısı Kadı Ömer Efendi. Hı. Bir oğlun oldu diye müjdeliyorlar onu.
İkinci götürdükleri kişi ise orada şehzadeliğini yapan Selim. Yani bizim Yavuz Sultan Selim diye bildiğimiz daha sonra Osmanlı padişahı Yavuz Sultan Selim. Ve ona da bir oğlu oldu. İşte onun oğlu kim? Bizim Osmanlı tarihlerindeki en büyük zirve padişahı sayılan Kanuni Sultan Süleyman. Yani ikisi, ama Yahya Efendi e, bir iki saat önce doğduğu için daha sonra Kanuni Sultan Süleyman ona ağabey diye hitap edecektir. Şimdi bin dört yüz doksan dörtteki bu iki hadise daha sonra tarihteki yollar tekrar kesişecek. Nasıl kesişecek yollar? Orada Trabzon'dayken özellikle annesinin sütü yetmeyince Kanuni Sultan Süleyman'ın Kadı Ömer Efendi, yani Trabzon Kadısı Ömer Efendi'nin eşi Afife Hatun tarafından emzirilecek. Onun sandukası da hemen bu benim arkamda en köşeye doğru Afife Hatun, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın süt annesi oluyor. Böylelikle Yahya Efendi ile Kanuni Sultan Süleyman süt kardeş olmuş olacaklar. Ama tabii Şehzade Selim oradan gidecek, e, hükümdarlığa geçecek, e, daha sonra şehzade olacak Süleyman. Kadı Ömer Efendi ise e, orada e, başka işte ki e, Şamlı deniyor ama asılları Amasyalıdır kendileri, biliyorsunuz. Şamlı Ömer Efendi diye geçer. Daha sonra Yahya Efendi tabii babasının yolundan giderek ilim tahsil etmeye başlayacak dönem medrese tahsili. Fakat bu medrese tahsilinde o kadar başarılı olacak ki yolu buraya, yani İstanbul'a gelecek. Ve kimden ders alacak? Zembilli Ali Efendi'den. Zembilli Ali Efendi'den ders alacak ve hızla yükselecek. Özellikle Zembilli Ali Efendi'den ders alıp kendini göstermeye başladıktan sonra Kanuni süt kardeşiyle daha iyi ilişkilere geçecek burada ve kendisi müderrisliğe başlayacak. Bu öyle bir müderrislik ki basit bir şey değil. Kanuni Sultan Süleyman padişah olduktan sonra ona uyarılar yazabilecek kadar arası iyidir ve iyi dinler Kanuni Sultan Süleyman kendisinde Yahya Efendi. Ama gel zaman git zaman tabii iş siyasete bulaşınca özellikle e, Şehzade Mustafa'nın boğdurulmasından sonra Mahidevran'ın Manisa'ya gönderilmesini, bunu kınayan bir e, yazı yazacak ona, bir mektup yazacak Yahya Efendi Kanuni Sultan Süleyman'a. Kanuni Sultan Süleyman her ne kadar süt kardeşini sevse de onu müderrislikten azledecek. Tabii emeklilik maaşını da vererek. O da bizim bulunduğumuz bu yere, yani bu, buraya gelip e, burada bir arazi satın alacak. Daha öncesinde Yuşa'da, yani o Beykoz'da onun keşfettiğini de söylerler Yahya Efendi'nin.
Evet, üç gece rüyasında Hazreti Yuşa'yı görüyor ve iki gece gördüğünde inanmıyor. Üçüncü gecede e, Hazreti Yuşa Efendimiz girdiğinde, Hazreti Yuşa rüyasına girdiğinde diyor ki hani şüpheleniyor artık. Çünkü Hazreti Yuşa'nın aslında türbesinin iki yerde daha olduğu söyleniyor.
Ondan sonra gidiyor çobanlara, burada enteresan bir olay var mı diye. Çobanlar da diyorlar ki benim e, sürüm hani burayı pisliyor ama şu bölgeye girmiyor diyorlar. O da Hazreti Yuşa'nın Yahya Efendi'ye belirttiği nokta. Oraya girmiyorlarmış. Yani bir o zamanın önemli bir bilgini zaten Yahya Efendi.
Hem e, medresede müderris bilgin ama hem de manevi açıdan bilgin. Mesela bu kabirleri keşfetmek bir e, velayet, yani velilik gerektirir. Çünkü aksi takdirde mesela Akşemseddin'in İstanbul'un fethi sırasında Ebu Eyyub el Ensari'nin kabrini keşfetmesi o ilmi ledün denilen daha içsel bir e, ilim gerektirir. Ama Yahya Efendi hem ilmi ledüne, yani iç ilmine, maneviyat ilmine sahip, hem de müderris olduğu için zahir ilmi dediğimiz hukuk, İslami bilimlere de sahip birisi. E, hem oradadır, daha sonra asıl meşhur olan burasıdır. Burası o dönemde tabii kıyıda, şimdi İstanbul'un ortası gibi değil, böyle kenarda kalan bir yer. Yahya Efendi'nin o kadar fazla yönü var ki burayı aldığı zaman burada yabani ağaçları aşılar, meyve verecek hale getirir. Çorak olan yerlere ağaç eker kendisi ve dergahını da burada temellendirir. Sadece manevi ilimlere ya da zahir ilimlere sahip bir insan değil, etrafında da yaşamaya ve yaşatmaya dair ne varsa Yahya Efendi'yi biz orada görebiliyoruz. Şimdi bu yeri gördünüz, biraz önce de e, manzarasının da çok güzel olan bir yer. E, bahsetmişsindir muhtemelen. Yahya Efendi denizcilerin de piri sayılır. Şimdi denizcilerin piri sayıldığı için donanma burada yaşarken ondan dua almadan geçmezdi. Yani Ey Molla diye seslenirdi. Sen de bahsettin ki daha sonra bu denizciler de Heya Molla'ya dönüştü.
Evet.
E, vefat ettiğinde de muhakkak burada durup ona bir Fatiha okumadan geçmezlerdi. Çünkü Boğaz'ın manevi koruyucusudur Yahya Efendi. E, çok ilginç, şu hemen benim e, solumdaki e, sandukanın bir yanındaki sandukada Derviş Ali yatmakta. Derviş Ali aslında Apostol adlı bir Hristiyan gemicidir, bir denizcidir.
Çok özür dilerim. Onun çok enteresan bir hikayesi var. Hani buraya gelip e, Yahya Efendi'yi sadece şey e, Yahya Efendi Hazretlerini ziyaret etmeye gelenler belki burada yatanların, sandukaları olanların hikayelerini bilmiyorlardır. Ki onun hikayesini ben okumuştum. Çok enteresan bir hikayesi var ve ben çok şaşırmıştım.
Apostol bir gün fırtınaya yakalanıyor. Yahya Efendi de komşusu, tabi dinleri farklı olmasına rağmen Yahya Efendi'nin hürmetine Allah'tan o fırtınadan kurtulmayı diliyor. Fırtınadan kurtuluyor. Fakat kurtulunca iyi niyetle, yani kendi inancınca bir tulum şarap alıp Yahya Efendi'ye getirecek. Bunu kötülükle yapmıyor çünkü onun için hediye o. Ama şu yokuşu çıkarken çıkıyor, o şarap kerametiyle Diyelim Yahya Efendi'nin getirdiği zaman, verdiği zaman alıyor ve şarap nar suyuna dönüşmüş oluyor. Apostol bunu gözleriyle görünce Yahya Efendi'nin maneviyatına, kerametine bir kez daha inanıyor ve kelime-i şehadet getirip Müslüman oluyor. Derviş Ali diye de hizmetinden ayrılmıyor. Vefat ettikten sonra işte burada kendisi metfundur, yani defnedilmiştir. Bu çok önemlidir. Bütün denizciler Yahya Efendi'nin ruhaniyetinden yardım istemişlerdir. Bu e, Osmanlı tarihinde, yani Yahya Efendi bu konuda da hoşgörülüdür. Başka bir e, şey anlatayım size, çok önemli. Malum burada e, Yahya Efendi dergahına çıkarken çok dik bir yokuş var değil mi? Yine bir Ramazan günü. Bir Ramazan günü bu dergahın kapısına biri gelip nara atıyor. Ramazan günü hem oruçsuz hem de sarhoş birisi. Tabi dervişler çok sinirleniyorlar. Diyor ki bey namertler, bakın diyor, ben burada açım. Hiç bize yemek veren yok. Dervişler çok sinirleniyorlar tabii, çıkıp ikaz edecekler falan. Yahya Efendi diyor ki efendiyi içeri alın diyor. İçeri alıyorlar, önüne bir sofra koyun diyor. Şaşırıyor dervişler, aman efendi hazretleri falan. Hayır diyor, kapımıza kadar gelmiş istemiş. Koyuyorlar böyle, Yahya Efendi yukarıdan bakıyor. İşte adam böyle oturuyor sallana sallana, hem de bir Ramazan günü yiyor yiyor. Yahya Efendi Hazretleri diyor ki evladım bak zeytinimizden de tat. O Gemlik'ten gelmiştir o zeytin diyor. Deyince o serhoş halli adam diyor ki yok efendi baba diyor. Duydum ki diyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak zeytini övmüş, hani vettini ve zeytun, ey Allah incire ve zeytine emin olsun. Ben bu serhoş ağzımla diyor şimdi bu Kur'an'daki bu Allah'ın övdüğü şeyi almayayım diyor. O zaman Yahya Efendi diyor ki ya işte bu milletin diyor serhoşu bile böyle imanlı olduktan sonra Allah sırtımızı yere getirmez. Sırtımızı yere getirmez derken bir gün Kanuni Sultan Süleyman, Kanuni ile böyle çok gezileri vardır, kayığa binerler. Ee, üç kere Hazreti Hızır'la görüştüğü söylenir Yahya Efendi'nin. Bunlardan birinde e, Kanuni Sultan Süleyman e, Avrupa'dan gelen bir güreşçinin herkesi yendiğini söylüyor ve e, güreş meydanına gidiyorlar. Tabi adam böyle insan azmanı bir şey. Kim geldiyse deviriyor, kim geldiyse deviriyor. Tabi Kanuni çok üzülüyor buna. Yahya Efendi diyor ki müsaaden olursa ben de bir güreşeyim deyince önce şaka zannediyor. Ee, tabii ki diyor ama adam Yahya Efendi ile cüssü olarak kıyasladığında mümkün değil. Çıkıyor, güreşçi de o batıdan gelen güreşçi de gözüne kestiremiyor, gülüyor. Yahya Efendi diyor ki seninle güreşeceğim bir şartım var. Kim kimin sırtını yere getirirse o onun dinini kabul edecek diyor. Güreşçi tamam diyor yani böyle. Ee, ve güreşe tutuşuyorlar. Güreşçi daha sonra diyor ki ya benim hani üçte birim kadar, yarım kadar olan insanı yerinden kıpırdatamıyorum. Bu başka bir güç diyor ve Yahya Efendi onu sırtını yere getiriyor. Diyor ki evet aslında güreşmiyor ama İslam'ın izzeti için bunu yaptığını söyleyince o yüzden Pehlivan Yahya da denir bazı noktalarda ve Müslüman oluyor tabii. Ben bu gücün karşısında diyor Müslüman olurum diyor. Yine Kanuni ile bir görüşmelerinde Hazreti Hızır, Hazreti Hızır'ın Özellikle Kanuni tanımıyor Yahya Efendi'nin yanında gelen bir kişi var. Kanuni'nin yüzüğüne gözü takılıyor. E, buyurun diyor Kanuni, inceleyin diyor. Alınca alır almaz denize atıyor. E, tabii Yahya Efendi dışında herkes şaşırıyor ama bir şey diyemiyorlar. Neyse biz inelim artık diyorlar. Kıyıya yanaşıyor. Daha sonra e, o kişi elini suya daldırıyor ve yüzüğü çıkarıp Kanuni'ye verince herkes şaşırıyor. Kanuni bu nedir deyince o kişi kayboluyor. Yahya Efendi'ye dönüyor. Yahya Efendi diyor ki e, Sultanım Hızır'dır o diyor. Hızır Aleyhisselam. E neden söylemedin diyor. E o kendini anlattı. Siz anlamadınız diyor. Şimdi o yüzden e, Kanuni Sultan Süleyman'ın kendisine abi diye hitap ettiği, Hristiyan olsun, Müslüman olsun bütün denizcilerin ruhaniyetinden yardım istediği, kendisi geldiği zaman hoşgörüsüyle, insaniyetiyle, yaşama ve yaşatma duygusuyla hiç kimseyi ayırt etmeyen Yahya Efendi, bu boğazın koruyucusu. Biz İslam inancına göre, özellikle tasavvufa göre her ne kadar bu dünyadan göç etseler de onlar hala ruhaniyetleriyle İstanbul kentinin manevi muhafızlarıdır, boğazın muhafızlarıdır kendileri. Ee, ve siyasi anlamda da hem bizim tarihimizde önemli yer etmiş şahsiyetlerden birisidir Yahya Efendi. Genel olarak bakarsak ciddi anlamda sandukası önünde durduğumuz Kanuni Sultan Süleyman süt kardeşi, tasavvufun ulularından e, Beşiktaş, Yahya Beşiktaşi diye de bilinir ya da Molla Şehzade diye bilinir. Hem müderris, zahir yani dış bilimlere sahip, hem ledün, iç manevi bilimlere sahip.
Şeyh Yahya Efendi Hazretleri ile ilgili bizimle paylaştığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Ee, aynı şeyi düşünüyorum sizinle de. İstanbul'da olanlar ya da İstanbul'a gezmek için gelenler mutlaka İstanbul Avrupa yakasında Beşiktaş ilçesinde bulunan Şeyh Yahya Efendi Hazretlerinin türbesini gelip ziyaret etmelidirler ki Boğaz'ın dört koruyucularından biri Şeyh Yahya Efendi Hazretleri. Tekrar çok teşekkürler hocam.
Bir de şunu ekleyelim, kendisi diğer türbelerde söyledik, öyle kapatalım. Üveysi diye geçer. Üveysi de irşadın yani manevi olgunlaşmasını belli bir çizgiden, belli bir tarikattan değil de doğrudan ruhani, Hazreti Peygamber'in ruhaniyetinden alanlara denir. O yüzden Şeyh Yahya Efendi'nin bu özelliği de çok önemlidir. Üveysi bir zattır kendisi.
O zaman üveysi bir zat olan Şeyh Yahya Efendi Hazretlerini hem İstanbul dışında olanlar, gezmeye gelenler buraya, hem de İstanbul'da yaşayanlar Beşiktaş'ta, Avrupa yakasında bulunan Beşiktaş ilçesinde bulunan Şeyh Yahya Efendi Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmeye gelebilirler.
İstanbul'un Evliyaları programında bugün sizler için Beşiktaş'ta, İstanbul Avrupa yakasında Beşiktaş ilçesinde bulunan Şeyh Yahya Efendi Hazretlerinin türbesini ziyaret ettik. Şeyh Yahya Efendi Hazretlerinin türbesini ne zamanlar ziyaret edebilirsiniz peki? Ramazan ayı boyunca Şeyh Yahya Efendi Hazretlerinin türbesini sabah sekiz buçuktan akşam on buçuğa kadar ziyaret edebilirsiniz. Pazartesi günü ise Şeyh Yahya Efendi Hazretleri türbesinin kapalı olduğunun bilgisini sizlere verelim. Ramazan'dan sonraysa, Ramazan haricindeyse yani Şeyh Yahya Efendi Hazretleri türbesini sabah sekiz buçuktan akşamüstü on yediye kadar ziyaret edebilirsiniz sevgili seyirciler. Şeyh Yahya Efendi Hazretleri türbesinin Şeyh Yahya Efendi Camii'nin içinde bulunduğunun bilgisini tekrar sizinle paylaşalım sevgili seyirciler. Bir başka İstanbul'un Evliyaları programında bir başka türbede buluşmak üzere. Kalbinizden geçenler hayırlısıyla inşallah gerçek olsun. Allah dualarınızı kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar efendim.